Foliküler lenfoma oldukça yavaş seyirli ve oldukça uzun sağ kalımlara sahip bir lenfoma türüdür. Hastalığın en büyük dezavantajı tamamen kür şansının bulunmamasıdır. Evet, tedaviyle hastalık normale getirilir. Fakat aradan uzun yıllar geçse dahi hastalık tekrarlama durumuna geçebilir. Erken evre foliküler lenfomalarda ise hastalığın kür şansı bulunabilir. Eğer hastalık sınırlı bölgede ise bu hastalara verilecek radyoterapi, halk arasında ışın tedavisi dediğimiz tedavi ile hastalığın tamamen ortadan kalkması ve bu şekilde yok edilme şansı bulunabilir. Bu hastalarda radyoterapi verildikten 3 ay sonra hastalık kontrol edilir. Eğer tamamen düzelmişse belirli periyotlarla hastalık izlenir. Radyoterapi ile düzelmeyen hastalarda tümör yükü düşük olduğu için bekle gör yöntemi yani watch and wait dediğimiz tedavisiz izlem şeklinde de hastalık izlenebilir. Yine radyoterapi açısından uygun olmayan, verildiğinde ek komplikasyonlara yol açabilecek hastalarda monoklonal antikor dediğimiz tümör hücrelerinin yüzeyinde bulunan CD20 diye tarif ettiğimiz yüzey antijenini hedef alan bir nevi güdümlü füze benzetmesi yapacağımız monoklonal antikorlarda kullanılabilir. Bunların arasında en sık kullandığımız rituximab adı verilen bir monoklonal antikordur. Erken evrelerde uygulanan bu tedavilerden sonra hastalık ilk başta 3'er aylık periyotlarla, ikinci seneden sonra 6 aylık periyotlarla düzenli fizik muayene, kan testleri ve görüntüleme yöntemleriyle mutlaka takip edilmelidir.